Merhabalar, JoseMourinhoFelsefesi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle beraber Football Manager kariyerimizin 5. bölümüyle karşınızdayım. En son Napoli galibiyeti almıştık hatırlarsanız. Şimdi bakalım neler yapabileceğiz. Abraham gol bonusu kazanmış. Yine bir Avrupa maçımız var. Bunda yeni PC'ye atlamak istiyorum. İtalya'ya en çok oyuncu veren takım olmuşuz. Florenzi, Politano ve Pellegrini. Bizden yetişmiş ha. Politano Napoli'nin oyuncusu ama bizden yetiştiği için bizden sayılıyor. Evet, bakalım. HCK maçında ne yapacağız? Sonra Atalanta Fiorentina maçlarımız var. Bu bölümde de bu 3 maçı oynayacağız. Her bölüm 3 maç oynamayı düşünüyorum. Biraz rotasyonlu çıkacağız. Daha fazla rotasyon dedik. Morata forma bulsun. Özbek santraforu biraz oynatmayalım. O kötü oynuyor. Veretout, Diawara. Zaniolo hala sakat. Bina, Karsdorp. Tamam, savunma hattında çok bir rotasyona gitmiyoruz. Kalecide de aynı şekilde. Denayer'i alabilseydik orada da daha fazla rotasyona gidebilirdik ama öyle bir şey olmadı. Evet, maça başladık. Veretout açtı Mancini. Penaltı hocam. Hocam penaltı. Veretout kullanıyor. Veretout 1-0. Çok güzel. Erken golümüzü bulduk deplasmanda. Şöyle farklı bir galibiyet güzel olur. En sonunda Napoli'yi yendik. Bir moral açısından olumlu olur diye düşünüyorum. Napoli maçında zar zor yendik. Napoli çok iyi oynamıştı. Patricio devleşti. Matic olmadı. Mancini, Smalling, Vina, Vina olmadı. Karsdorp, Diawara, Morata 2-0. Morata 2-0. Morata'nın da gol atması önemliydi. Diawara da asist yaptı. Özellikle Diawara çok forma giyen bir oyuncu değil. En son Napoli maçında Pogba'nın yerine yedekten oyuna sokmuştuk. Morata da kiralık olduğu için yedek santraforumuz olarak kullanıyorum. Yoksa Schick'le yarışa girebilirler ama ben 50 milyon ödediğimiz Schick'i oynatacağım.
Smalling'den büyük bir hata ve gol. Tiquinho. Smalling'in bu hataları can sıkıyor. Gerçekte Roma'nın en iyi stoperi. Ama oyunda can sıkıyor. Mancini, Karsdorp olmadı. Bir şutta bir gol attı rakip. Ibanez, Vina. Vina kaybetti topu. Veretout. Vina. Vina kesti. Kaleciden sekti. Diawara, El Shaarawy. 3-1. El Shaarawy. O da çok az oynayan oyuncularımızdan. Forvet rotasyonu için kadromuzda tuttuk ve golünü atıyor. Hadi Özbek santraforumuz girsin oyuna. 3 gol beklentisinden 3 gol bulduk. Güzel bir galibiyet. Grupta işleri biraz daha rayına oturttuk. 7 puan olduk. Oyuncularımızın da morali yükseldi. Şerif de 3 maç 1 puanda kalmış. Güzel. Biz bu gruptan lider çıkacağız gibi duruyor. Vina'yı övelim. Şöyle bir övgü olsun. Mancini maça gelmiş. Mancini ile El Shaarawy'yi izlemek için. Atalanta maçına doğru tatile çıkalım. Atalanta'yı da yenersek çok güzel olacak. Sonra da Fiorentina ile Sassuolo maçları var. Sassuolo da lig üçüncüsü. Fiorentina da 6. Atalanta 5. Tüm büyük maçları arda arda koymuşlar. Bir sayalım. Juventus, Milan, Napoli, Atalanta, Fiorentina, Sassuolo. İlk 6'yı saydık zaten. Şu ana kadar büyük maçlarda 3 maçta 4 puan alabildik. Milan maçını kaybetmemiz hoş olmadı. Ki iyi oynadığımız bir maçtı. Tam Napoli maçının tersiydi. Napoli maçı da Napoli iyi oynadı. Biz galip geldik. Bakalım Atalanta maçında da deplasmanda iyi oyun şart. İyi oyun olmazsa Atalanta'yı deplasmanda yenemeyiz.
Morata diyor. Şik oynayacak. Diawara değil. Veretout. Veretout yorgun. Diawara defans orta sahada oynayacak. Matic de yorgundur muhtemelen. Matic nerede göremiyorum. Matic. Matic yorgun değil ama Diawara geçen maç asist yaptı. 7-18'de oynuyor. Bir formayı verelim. İyi oynayana formayı her zaman veren bir hocayımdır. Diawara da bu şansı hak etti. Gasperini'ye karşı oynayacağız. Merih oynuyor mu dikkat etmedim. Evet, Merih Demirel oynuyor. Üçlü oynuyorlar. 3-4-2-1 formasyonuyla sahada Atalanta. Pellegrini aldı. Şik. Abraham out. Evet. 35 dakikaya geride kaldı. Sadece bir şutumuz var. İsabetli şutumuz yok. Atalanta'nın da isabetli şutu yok. Kısır bir ilk yarı oluyor. İlk yarı 0-0. Memnun değilim. Atalanta'nın şampiyonluk hedefi olmayabilir ama bizim var. Bizim var. Yenmemiz lazım. İliçic kaçırdı. Çok tehlikeliydi. Abraham kötü oynuyor. Oyundan alacağım birazdan. Böyle giderse. Dakika 65'e kadar bir görelim. Abraham'ı oyundan alıyoruz. Abraham'ı oyundan alalım. Morata girsin. Ibanez 6-10 oynuyor. Nasıl başardın çok merak ediyorum. Oyundan çık abi. Biraz hücumu da düşüneceğiz. Özbek santraforumuzu veya El Shaarawy'yi ödüllendiriyorum. Hadi bakalım. 6-10'la oynamış Ibanez, cidden şok etkisi. Smalling'le Mancini de iyi oynamıyor. Ondan not düşmek istiyorum. Aşırı hücum dedik. Şu gol beklentilerine bak, 0.47'ye 0.51. Tam bir beraberlik, kısır geçen rezil bir maç. Ki berabere de bitecek gibi duruyor. Son dakika gol yemeyelim. Hayır ya. Smalling kesti. Patricio. Patricio ipten aldı. Ve 0-0. Performansınızdan memnun değilim. Atalanta deplasmanında bir puan fena değil ama ben memnun değilim yani.
Sıradaki maç Fiorentina. Fiorentina maçı daha da önemli bir hale geldi. Kesin kazanmamız gereken bir maç. Evet, Fiorentina maçına geçiyoruz. Fiorentina'yı yenersek güzel olur. Yenmemiz de lazım. Evet. Fiorentina maçına geçiyoruz. Fiorentina 4. konuma gelmiş. Biz 6.'yız. Fiorentina 20 puan. Lider Udinese olmuş 24 puanla. Çok acayip. Çok acayip, çok acayip. Udinese'nin bizden bir maç fazlası var. Yani biz Fiorentina'yı yenersek liderle aramızda sadece 3 puan var. Çok sıkıntılı bir durum değil. Zorlu maçlarımızın hepsini oynuyoruz sonuç olarak. Morata'yı tutturdu ilk 11'e. Schick oynayacak ya. Schick yorgunmuş. Morata oynayacak. Vina Karsdorp. Takım biraz yorulmuş. Veretout oynayacak. Bu kadro çıkacak. Bakalım. Umarım yenebiliriz. Şut haritası değil. Dizilişine bakacağım. Bakamadım. Mancini, Abraham, çevir içe. Karsdorp, Abraham, Karsdorp, Abraham. Girmedi. Girmedi. Erken bir gol bulsak güzel olurdu ama gelmedi. Ibanez, Veretout, Morata, Vina. Hadi. Morata gol. 1-0. 1-0. Çok güzel. Erken bir gol istedik, o da geldi. Fiorentina'nın dizilişine bir türlü bakamıyorum. Geçen maçın aksine çok pozisyonlu bir maç. Abraham. Allah'ım at onu ya. At onu Abraham ya. Atsa iş bitecek. 15. dakikadan çözecektik. Olmadı. Olmadı, olmadı. Gol yedik. 1-1. 2-0'a getireceğimiz maçta gol yedik. Şaka gibi. Pogba. Pogba. Kaçırdı. Kaçırdı atsa.
Pellegrini girdi araya. Morata gidiyor. Morata çevir içi, Abraham bomboş ya. Acayip pozisyonlu bir maç oluyor. Karsdorp. Abraham gol. 2-1. Tammy Abraham. Veya Abraham. Ne demek isterseniz artık. 2-1. 2-2. Offside olsun. Ne olur offside olsun. Lütfen lütfen. Gol. Çok acayip bir maç oluyor ya. Penaltı mı hoca? Dışarıda hocam hocam. Hocam dışarıda. Evet, Pulgar bir de frikikten atarsa şimdi. Biraghi kullanıyor, aman gol 3-2. Pulgar atmadı ama Biraghi attı yani frikikten gol yedik. 3-2 öne geçtiler. 35 dakikada 5 gol oldu. 0.74'ten 3 gol yedik. Şaka gibi. Kesin almamız gereken bir maç. Pogba, Morata, Pellegrini. Hadi abi Karsdorp hadi. Penaltı hocam. Hocam ver. Hocam penaltı hocam. Ver hocam. Ver hocam. Verdi. Hadi 3-3 gelsin hadi. Kim vuruyor? Veretout hadi abi. Gol 3-3. Sene başından beri oynadığımız en heyecanlı maç oluyor diyebilirim. 3-3 şu an. Ama almamız lazım. Hadi Karsdorp, Abraham, Pellegrini, Abraham. Hadi abi. Pellegrini. Kalecide kaldı. Aman kontra yemeyelim aman. Aman Ibanez aferin. Smalling, Mancini, Veretout, Karsdorp, Pellegrini, Karsdorp açtı. Gol. Hoca offside yok. Hoca gol. Gol hoca. Hoca ver hoca. Ver hoca. Gol. 4-3. 4-3. Morata. 4-3'ü bulduk. Pellegrini ile Pogba çok yorulmuş. Hadi bir 5 gelir mi? Hadi bir 5 gelir mi? Smalling, Mancini, Pellegrini, Pogba, Morata, Morata, Morata. Hoca gol, offside değil hoca. Morata, Alvaro Morata. Hat-trick yaptı. 5-3. Çok kritik bir maç. Direkt oyuncu değişikliklerine gideceğim. Şöyle çift defansif orta saha oynayalım. Bu maçta belli olmaz. 3 dakikada 2 gol yemiş bir takımız. Pellegrini yerine de Diawara.
Abraham yorulmuş. Ama hat-trick yapabilir formda. Yine de çıkaralım. El Shaarawy girsin. Kontra ataklar da önemli olabilir. Bakalım. 5'ü bulduk. 5-5 falan olmaz inşallah. Aman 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 aman. Oh, çok kötü vurdu. Güzel vursa 5-4'tü. 5-4. Male. Şu maç bitsin artık ya. Temkinli. Temkinliye döndük. Hadi bir galibiyetimizi kutlayalım. Bitir hoca, bitir hoca, bitti. Bitti. Çok güzel. Çok güzel. 5-4. 9 gollük geçen maçta. Güzel bir galibiyet. Bölümü galibiyetle kapıyoruz. Fiorentina bizi acayip zorladı. Güzel. 4. sırada galibiyetle kapadık bölümü. Morata'yı övelim. Morata çok iyi oynuyor. 5 yedekten girdikleriyle 10 maç oynamış. 5 gol, 1 asist, 7.47'de ortalaması var. Evet. Bu bölümlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız sevinirim. Videoyu da beğenirseniz yine sevinirim. Hoşça kalın.